Yeni bir macera, ilkokula başlamak. İlkokula başlamak çok önemli bir adımdır. Resmi eğitimin başlangıcını simgeler. Daha da önemlisi, çocuğunuz için yepyeni bir sosyal dünyanın kapılarını açar. Bu geçiş dönemi, heyecan ve kaygının bir karışımıyla dolu olabilir. Çocuğunuz, yeni rutinler ve beklentilerle daha geniş bir çevreye giriyor. Her çocuğun farklı şekilde uyum sağladığını unutmayın. Bazı çocuklar hemen uyum sağlayabilir. Bazılarının kendilerini rahat hissetmeleri biraz daha uzun sürebilir. Bu dönemde sabrınız ve anlayışınız paha biçilmezdir. Evde destekleyici ve teşvik edici bir ortam yaratmak çok büyük bir fark yaratabilir. Çocuğunuzla günü hakkında konuşun. Endişelerini dinleyin ve küçük zaferlerini kutlayın. Bu yeni bölümü gezerken kendilerini güvende hissetmelerine yardımcı olacaktır. İlkokulun ilk ayı bir uyum dönemidir. Çocuğunuz yeni yüzler ve kişiliklerle karşılaşacaktır. Sınıfın sosyal dinamiklerinde nasıl hareket edeceğini öğrenecektir. Arkadaş edinmeyi ve çatışmalarla başa çıkmayı öğrenecektir. Çocuğunuzun bu dönemde bir dizi duyguyu deneyimlemesi doğaldır. Bir an heyecanlı, bir an bunalmış hissedebilirler. Anaokulunun tanıdık rahatlığını özleyebilirler. Çocuğunuzu duyguları hakkında konuşmaya teşvik edin. Endişelerini küçümsemekten kaçının. Bunun yerine duygularını onaylayın ve sorunları çözmelerine yardımcı olun. Unutmayın, her çocuğun deneyimi benzersizdir. Yeni bir sosyal çevreye uyum sağlamak için belirlenmiş bir zaman çizelgesi yoktur. Sabırlı olun, destek olun ve yol boyunca kaydettiği ilerlemeyi kutlayın. Bağlantıları güçlendirmek, çocuğunuzun arkadaşlıklar kurmasına yardımcı olmak. Arkadaş edinmek, ilkokul deneyiminin önemli bir parçasıdır. Arkadaşlıklar, arkadaşlık, destek ve aidiyet duygusu sağlar. Bazı çocuklar zahmetsizce arkadaş edinirken, diğerleri biraz rehberliğe ihtiyaç duyabilir. Çocuğunuzla iyi bir arkadaşın nitelikleri hakkında konuşarak başlayın. Nezaketin, empatinin ve saygının önemini vurgulayın. Onları diğerlerine dostça bir gülümsemeyle yaklaşmaya ve sohbet başlatmaya teşvik edin. Ayrıca okul dışında da arkadaşlıkları kolaylaştırabilirsiniz. Sınıf arkadaşlarınızla veya komşularınızla oyun randevuları ayarlayın. Çocuğunuzu parka götürün veya diğer çocuklarla etkileşim kurabileceği ders dışı etkinliklere kaydedin. Unutmayın, arkadaşlıklar kurmak zaman ve çaba gerektirir. Sabırlı olun, nazikçe cesaretlendirin ve çocuğunuzun sosyal başarılarını kutlayın.
Sosyal becerileri beslemek, teşvik ve oyun. Sosyal beceriler, sağlıklı ilişkiler kurmak ve sosyal durumlarda etkili bir şekilde yol almak için çok önemlidir. Bazı çocuklar bu becerileri doğal olarak geliştirirken, diğerleri daha fazla desteğe ihtiyaç duyabilir. Sosyal becerileri geliştirmenin en etkili yollarından biri oyundur. Çocuğunuzu rol yapma etkinliklerine dahil edin. Bu oyunlar, farklı sosyal senaryoları uygulamak için güvenli bir alan sağlar. Sohbet başlatmayı, oyuncak paylaşmayı, sırayla oynamayı ve çatışmaları çözmeyi öğrenebilirler. Çocuğunuzu grup etkinliklerine katılmaya teşvik edin. Bu, bir spor takımına katılmaktan bir el sanatları kursuna katılmaya kadar her şey olabilir. Grup etkinlikleri, çocuklara işbirliği yapmayı, etkili bir şekilde iletişim kurmayı ve bir takım olarak çalışmayı öğretir. Sosyal beceriler öğrenmenin sürekli bir süreç olduğunu unutmayın. Sabırlı olun, rehberlik edin ve çocuğunuzun ilerlemesini kutlayın. 5. Bölüm: Zorlukların üstesinden gelmek, zorluklarla mücadelede çocuğunuzu desteklemek. Her sosyal etkileşim sorunsuz olmayacaktır. Çocuğunuz muhtemelen bir noktada anlaşmazlıklar, yanlış anlamalar ve hatta dışlanma gibi zorluklarla karşılaşacaktır. Bu deneyimler zor olsa da değerli öğrenme fırsatları sunar. Çocuğunuz sosyal zorluklarla karşılaşıyorsa, ilk adım empatiyle dinlemektir. Duygularını küçümsemekten veya hızlı çözümler sunmaktan kaçının. Üzgün, sinirli veya üzgün hissetmenin normal olduğunu bilmelerini sağlayın. Duygularını paylaştıktan sonra durumu farklı bakış açılarından anlamalarına yardımcı olun. Sence diğer çocuk nasıl hissetmiş olabilir veya farklı ne yapabilirdin gibi sorular sorun. Sorun çözmeyi teşvik edin. Olası çözümler bulmak için birlikte çalışın. Bu, diğer çocukla konuşmayı, bir öğretmenden yardım istemeyi veya sadece zor bir durumdan uzaklaşmayı içerebilir. 6. Bölüm: Eğitimcilerle ortaklık, öğretmenle çalışmak. Öğretmenler, sınıfta olumlu bir sosyal ortamın oluşturulmasında hayati bir rol oynar. Genellikle bir çocuğun sosyal olarak zorlandığını ilk fark edenler onlardır. Çocuğunuzun öğretmeniyle açık bir iletişim sürdürün. Çocuğunuzun sosyal gelişimiyle ilgili endişelerinizi paylaşın. Çocuğunuzun akranlarıyla etkileşimleri hakkındaki gözlemlerini sorun. Herhangi bir sorunu ele almakta proaktif olun. Çocuğunuzun sosyal gelişimini desteklemek için stratejiler geliştirmek üzere birlikte çalışın. Bu, çocuğunuzun belirli sınıf arkadaşlarıyla etkileşim kurması için fırsatlar yaratmayı veya sosyal beceriler konusunda ek rehberlik sağlamayı içerebilir. Unutmayın ki siz ve öğretmen, çocuğunuzun eğitiminde ve sosyal gelişiminde ortaklarsınız.
7. Bölüm, Yuva yaptığınız yerdir, sosyal becerileri geliştirmeye yönelik etkinlikler. Ev ortamı, sosyal becerileri pekiştirmek için sayısız fırsat sağlar. Sosyal duygusal öğrenmeyi teşvik eden etkinlikleri günlük rutininize bilinçli olarak dahil etmeye çalışın. Aile oyun geceleri, çocuklara sırayla oynamayı, işbirliğini ve sportmenliği öğretmenin harika bir yoludur. İletişim ve işbirliği gerektiren oyunlar seçin. Herkesi katılmaya teşvik edin ve birbirinizin başarılarını kutlayın. Birlikte hikaye okumak da sosyal becerileri öğretmek için güçlü bir araç olabilir. Arkadaşlık, empati ve çatışma çözme temalarını araştıran kitaplar seçin. Karakterlerin duygularını ve eylemlerini çocuğunuzla tartışın. Bir aile olarak ortak projelere katılın. Bu, birlikte kek pişirmekten kuş evi inşa etmeye kadar her şey olabilir. Ortak bir amaç için birlikte çalışmak, çocuklara ekip çalışmasını, iletişimi ve problem çözmeyi öğretir. 8. Bölüm, Sabır ve Anlayış, Sosyal Başarının Anahtarları. Sosyal gelişimin bir varış noktası değil, devam eden bir yolculuk olduğunu unutmayın. Çocuğunuz ilkokul yılları boyunca ve sonrasında sosyal olarak öğrenmeye ve büyümeye devam edecektir. Çocuğunuz sosyal dünyada yol alırken sabırlı ve anlayışlı olun. Onları diğer çocuklarla karşılaştırmaktan veya olmadıkları biri olmaları için zorlamaktan kaçının. Onların benzersiz kişiliğini kutlayın ve kendileri olmaları için onları cesaretlendirin. Duygularını ifade etmek, hata yapmak ve deneyimlerinden ders çıkarmak için kendilerini güvende hissettikleri sevgi dolu ve destekleyici bir ortam sağlayın. Sizin rehberliğiniz ve cesaretlendirmenizle gelişmek için ihtiyaç duydukları sosyal becerileri geliştireceklerdir.